Başladığında. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Arkadaşlar bugünkü konumuz, yani bugünkü şeyim arkadaşlar, atlas meraklılar için geliyor. Tabii sadece bir atlas değil. Hem Avrupa atlası var hem de Türkiye atlası var arkadaşlar. O atlas meraklılar için o o atlasların içindeki şeyleri size göstereceğim arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. İlk önce arkadaşlar Türkiye atlasına şey yapalım. İlk önce Türkiye atlasını alalım. İlin Türkiye atlası da sadece Türkiye atlası değil. Aslında şey Türkiye atlası zaten il il oluyor arkadaşlar. Bakın bu arkadaşlar fiziki harita. Bu Türkiye'nin fiziki haritası arkadaşlar. Burada da Afyonkarahisar var gördüğünüz gibi. Burada Afyonkarahisar var burada arkadaşlar. Burada bir tane ülke sınırlarından söyleyeyim. Burada Bulgaristan var. Burada Irak var. Suriye var. Burada da Şanlıurfa'mız var. Türkiye'nin ilinden biri. Neyse arkadaşlar haydi diğer sayfaya bakalım. Burada arkadaşlar Türkiye Mülki İdare Bölümleri haritası. Buradan da bir ülke söyleyelim size. Bakın burada Gaziantep'imiz var. Turuncuyla boyanmış. Burada da Kahramanmaraş'ımız var sarıyla. Gerçi birçok sarı şey var arkadaşlar. Sarıyla boyanmış şey burada. Böyle gösterilmiş mülki idare bölümleri haritası. Neyse diğer sayfaya bakalım arkadaşlar. Bakın Adana burası arkadaşlar. Adana'da yaş yani Adana'da arkadaşlar kent nüfusu yetmiş altıymış. Köy nüfusu yirmi dörtmüş arkadaşlar. Yani arkadaşlar kısaca kent nüf yani kentte yaşayanlar, mahallede yaşayanlar yüzde yetmiş dörtmüş. Köy nüfusu yani köyde yaşayanlar yüzde yirmi dörtmüş arkadaşlar. Bakın burada da bir Adana'nın şeyi var arkadaşlar. Bir tane müzesi. Şey arkadaşlar, Missis Mozaik Müzesi arkadaşlar. Missis Mozaik Müzesi. üç üç arkadaşlar il göstereceğim size Türkiye haritasından üç il göstereceğim.
Burada da Adıyaman'ımız var. Şuradaki arkadaşlar haritaların tam ne anlama geldiğini bilmiyorum. Şurada şey yapılan şeylerin tam ne anlama geldiğini bilmiyorum ama neyse oralara geçelim arkadaşlar. Bu, burada da arkadaşlar kentte yaşayanlar, mahallede yaşayanlar elli dört, köyde yaşayanlar kırk altıymış arkadaşlar. Şimdi bakalım, bakın burada da arkadaşlar Tanrı'nın tahtı Nemrut, Nemrut varmış arkadaşlar. Tanrı'nın tahtı Nemrut. Bu da son şeyimiz arkadaşlar, ilimiz Afyonkarahisar. Afyonkarahisar'da da köy nüfusu daha çokmuş arkadaşlar. Köy nüfusu elli dörtmüş. Kent nüfusu kırk altıymış. Yani köyde yaşayanlar yüzde elli dört, mahallede yaşayanlar kırk altıymış. Neyse arkadaşlar, Türkiye atlasından bu kadar. Şimdi Avrupa atlasına bakacağız arkadaşlar. Avrupa atlasına bakalım. Evet, Avrupa atlasını da aldım arkadaşlar. Avrupa atlasını açalım böyle. Evet, bundan da arkadaşlar üç tane il göstereceğim. Mesela arkadaşlar Almanya var burada. Almanya Berlin'de galiba arkadaşlar. Tam buradaki yazılarını Almanya'nın Almanya'nın dili ise Almancaymış arkadaşlar. Euro ile ödeme yapıyorlarmış. Euro. Euro ile ödeme yapıyorlarmış. Burası Almanya arkadaşlar. Burası da Andorra. Evet, Andorra'ymış arkadaşlar. Andorra la Vella mı? Orası neresi bilmiyorum. Neyse. Burada da Katalanca konuş- konuşuyorlarmış arkadaşlar. Ve euro ile ödeme yapıyorlarmış. Ve burada da arkadaşlar Arnavutluk varmış. Arnavutluk Tiran'da Arnavutça konuşuyorlarmış ve bilmediğim bir şeyle, para birimiyle arkadaşlar ödeme yapıyorlarmış. Lek diye. Neyse arkadaşlar, bunu da kapatalım. Arkadaşlar bu serinin devam etmesini istiyorsanız like atın. Ve kanalıma abone olmayanlar varsa abone olsun. Ha, bakın görüyorum oradan. Abone olmayanlar var. O abone ol tuşuna basın. Kırmızı kalmasın o. Her neyse arkadaşlar. Görüşürüz.